Süremiz de ona göre giderek azalıyor. Ee, kıymetli paşam, Orta Doğu karıştı. Ne oluyor böyle? Ee, Netanyahu durmak bilmiyor. Hepimizin lanetlediği biçimde Gazze, Gazze'de e, ciddi katliamlara e, sebep oluyor ve e, otuz dört bin, otuz beş bine yakın insanı katletti yani. yetmiş beş bin, seksen bine yakında insanı e, yaraladı, sakat bıraktı. Bu korkunç bir şey yani. Bir insanlık suçu, bir insanlık dramı yaşanıyor orada. E, biz de o yüzden lanetliyoruz tabii. İsrail çok önemli bir eylemde bulundu geçtiğimiz günlerde ve Şam'daki İran konsolosluğunu vurdu. Orada İranlı generaller, sanıyorum iki general, bir de yedi veya altı subay öldürüldü, İranlı subay. Geçtiğimiz hafta sonunda İsrail, şey İran İsrail'e üç yüz elli kadar füze ve SİHA ile saldırıda bulundu. Paşam, e, İsrail ne yapmak istiyor? İran'la İsrail savaşa girer mi, girmez mi? Buyurun.
Şimdi İsrail'in kafa yapısı şu. Zaten gelip bu topraklara yerleşip aslında baştan itibaren işgalci bir zihniyetle burada aldıktan sonra yıllar içerisinde biliyorsunuz her fırsatta genişledi, topraklarını genişletti.
Evet.
İsrail'in buradaki kafa yapısı hiçbir Filistinlinin kalmasını istemiyor. Yani Gazze'deki Hamas'ın kontrolündeki Filistinlerle Batı Şeria'daki Filistinlerin birleşmesini de istemiyor. Yani uluslararası toplumun düşündüğü iki devlet çatısı altında bulunmak istemiyor. Yani İsrail bütün topraklara sahip olmak istiyor. Zaten başından itibaren de bu. Şimdi yedi Ekim Hamas'ın saldırısını fırsat bilerek aslında başından itibaren bu Gazze şeridinin insansızlaştırılmasına yönelik biz ona soykırım diyoruz. Kendisi soykırıma uğradığını söyleyen ve bunu ispatlayan İsrail diyelim.
Uğramış. Evet.
Şimdi soykırım yapıyor. Bunun adı soykırım. Bu iki kere iki dört yani bunu başlangıçta savaşın daha doğrusu e, savaş olarak adlandırmıyoruz ama savaşın bir türü diyelim, çatışma olarak adlandırılan Hamas-İsrail çatışmasında bunun adını koyarken ben ilk günden itibaren soykırım olarak değerlendirdim.
Evet.
Çünkü biraz önce söylediğiniz rakamlarla ifade ettiğimiz oradaki binlerce insanın hayatını kaybetmesi, sakat kalması, yardım bekleyen hatta kaçmaya çalışanlara taarruz ederek acımasızca.
Silahsız siviller, çoluk çocuk, kadın.
E, şimdi yobazlık aslında her yerde var biliyor musunuz?
Korkunç bir şey yani.
Yobazlık şöyle. Şimdi yobazın dini yok. Yobaz her şeyi kendine göre e, aşırı radikal bir şekilde kullanabilir. Şimdi bu Yahudilerin de kendi kafasında şöyle bir şey var. Eski ahit dediğimiz Tevrat'a göre işte arada da kehanetler uydurarak e, top, zaman içerisinde gerçekten e, yok edilip sürgüne gönderilmelerinde ve hatta zamanda en son İkinci Dünya Savaşı'ndaki soykırıma kadar olan uğraşlardan sonra kafa yapılarında bunların farklı bir yapı var. Diyorlar ki burası bizim son toprağımız. Artık bundan başka bir yere gidecek yerimiz yok. Çünkü İspanya'dan kovuldular, işte ne bileyim Avrupa'dan kovuldular, işte artık sonunda gelip işte bir yurt edinerek işte parayla pulla bir yerde bunu satın aldılar diyelim. Buradan bir yere gidecek halimiz yok diyor. O nedenle biz burada her türlü savunmayı, saldırıyı yapabiliriz diyorlar. Ve bunu da toplumda, kendi toplumunda, İsrail toplumunda destek bulabilmek için de e, Tevrat içerisindeki saçma sapan unsurlara ve sonradan uydurulmuş olan kehanetlere göre işte vaat edilmiş topraklar, yok şunlar, bunlar vesaire falan diye burada hiçbir insan kalmayacak. Çocukları, insanları, inekleri, aklınıza ne geliyorsa tüm canları öldüreceksiniz anlamında da savaşa devam ediyorlar. Yani soykırımı e, tarif olarak biz şimdi soykırım diyoruz ama soykırımın ötesinde daha başka katliamlara tarif edemediğimiz, yani adını koyamadığımız soykırım üstü e, e, diyebileceğim ancak olan e, davranışta bulunuyorlar. Şimdi bunu kendine haklı olarak görüyorlar. Fırsat bu fırsat diyor. Şimdi Netanyahu e, zaten e, biliyorsunuz çıkartmaya çalıştığı e, yasalarda, kısıtlamalarla beraber yaklaşık yüz bin kişinin eylemlerde bulunduğu Tel Aviv'de karşı geldiği ve hakkında soruşturmalar olan, aslında yolsuzlukla falan kirlenmiş, kirli bir politikacı.
Evet. Evet.
Zaten siyasal hayatının sonuna gelmiş. E şimdi ara verdiğinde siyasal hayatı zaten sona erecek. İsrail seçimlerine gidecek, yeni bir lider seçecek. Şimdi burada yalnız İsrail şöyle iki yüzlü davranıyor. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Batı, Avrupa Birliği, aklınıza kim geliyorsa. Netanyahu burada şimdi şamara olanı. Netanyahu'yu kullanıyorlar, kullanın, kullanıcı aparat olarak. Yani katliamlarına devam etmek için Netanyahu'ya ihtiyaçları var. İşleri bittiği zaman kendilerini aklamak için dünyadaki tüm P R dediğimiz unsurları da kullanarak Netanyahu'yu suçlu göstererek bu katliamın üstünü örtmeye çalışacaklar. Netanyahu yap. Netanyahu yapmıyor tek başına. Kabinesini topluyor, içerisinde onun e, e, koalisyon ortakları var, diğerleri var. Kamuoyundan destek veren var. Büyük, kamuoyunun büyük bölümü istemiyor bu şeyin sürmesi. Çünkü rahatları bozuldu. İsrail'de belli bir düzen kurulmuştu. Tel Aviv'de her şey rahat gidiyordu. Hayfa'da iyiydi, lokantalar çalışıyordu, limanlar çalışıyordu. Bir anda kaçmaya başladılar. Yerleşim merkezlerine getirdikleri göçmen diyelim e, Yahudiler yerleşim yerlerini terk ettiler. Yani yerleşim yerlerinde de kimse kalmadı. Hepsi kaçtı e, Hamas'ın saldırısından sonra.
Evet.
Savaş tehlikesi artınca da kaçtılar. Şimdi burada e, bu şeyden istifade, Batı'nın ikiyüzlülüğü dediğimiz veya e, kurulmuş nizamın ikiyüzlülüğünde karşı karşıya kaldı dünya. Kendi güçlerinin arkasına dayanarak acımasızca soykırıma devam etmeyi destekliyor Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ni yönetenlerin büyük bölümü evangelist ve Yahudilerden oluşuyor.
Evet.
Zenginler, silah sistemleri, silah sistemlerini üreten firmalar veya silah şirketlerinin başındaki bütün C E O'ların hemen hemen hepsi Yahudidir.
Paşam ben onu şöyle diyorum. E, Amerikan devleti Mevcut görünen Biden, işte kabine falan. Amerikan derin devleti, C I A, daha doğrusu Pentagon artı C I A, bir de derin derin Amerikan devleti, o da parayı elinde tutan Siyonist ve e, evangelist Yahudiler.
E, tabii. E, evangelik yapılar da seksenli yıllardan itibaren güç kazanmaya başladı.
Evet.
E, zaten siyaset, tarikat, cemaat, işte evangelist gruplar gibi şeylere doğru oy, oy alma bölümüne ve gücüne doğru yönelmeye başladığı andan itibaren her türlü katliamı, soykırımı yapabilir. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nin on bir Eylül bahanesiyle başlatmış olduğu e, Irak'taki, Afganistan'daki ve Suriye'de terör devleti kurmaya çalışmaları, aynı şekilde Ukrayna Savaşı'nı başlatmayı, fitilini ateşlemeleri falan hepsi işte bu kafa yapısından kaynaklanıyor.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye bu çember içerisinde kendi savunmasına yönelik olarak bahsettiğimiz konuları gündeme getirmiştik. Şimdi Orta Doğu'dan dediğim gibi bu bitecek. Bitecek, bunu temizlemeye çalışacaklar. Yani kara para aklama gibi İsrail yaptığı soykırımı temizlemeye çalışacak. Çünkü genel çatışmaya gitmesi söz konusu olmayacak kısa vadede ama şunu tartıştık biliyorsunuz.
Genel bir çatışma olur mu paşam?
Üçüncü Dünya Savaşı çıktı mı çıkmıyor mu, genel çatışma var mı? Zaten savaşı şöyle izleyenler için söylüyorum. Savaş artık böyle hani o bizim filmlerde gördüğümüz gibi böyle cepheler falan kurup işte uçaklar topluca gidecek gelecek ondan sonra. Hayır, öyle bir savaş türü yok. Savaş türü hem ekonomik boyutuyla devam ediyor, hem siyasi boyutuyla devam ediyor, hem de güvenlik ediyor.
Hibrit bir savaş.
Evet. Yani burada e, kişiler kendi kullandıkları aparatları vasıtasıyla, P K K vasıtasıyla Türkiye'yi sıkıştırmaya çalışıyorlar. P K K vekalet dediğimiz savaşları, e, o, e, hatta vekil vekalet demesinde kızıyor bizim avukatlarımız çünkü e, bu farklı bir boyutta.
Vekalet savaşları.
E, aparatları diyoruz onlara biz işte, ondan sonra payandaları diyoruz, ondan sonra e, piyonları diyoruz.
Evet.
Bunlarla savaş aslında devam ediyor. Şimdi buradaki can alıcı nokta hiç böyle insanlık şu bu falan filan önemli değil. Burada can alıcı nokta ekonomik kaynaklara sahip olmak. Yani petrol savaşı ve su savaşı. Orta Doğu'da su savaşı her zaman vardır ve olacaktır.
Evet.
Aynı zamanda Gazze şeridinin Akdeniz'deki münhasır egemenlik bölge deniz sınırı, burada bulunan petrol yatakları, doğalgaz kaynakları falan bunların hepsi bu şeyin, çatışmanın başka bir boyutudur. Aynı zamanda güvenli su yolları, ticaret yollarının da limanların İsrail'in ön plana çıkartılması, İsrail'e hayat damarlarının açılması, stent takılması diyelim İsrail'e için bir aparattır yine Gazze.
Evet. Gaz hidrat yataklarını da kontrol etmek istiyor zaten.
Tabii.
Filistin'e ait olan.
Tabii. Onların hakkını da